Merhaba, beş Ocak öğlen saatlerinde Ay Merkür ile kare açı yapıyor. Bu pozisyon ilişkilerde kritik saatleri işaret eder. Hisler ve duygular mantığın esiri olacağından konuşmalar sert olur. Probleminiz olan kişiyle bu saatlerde konuşursanız işler daha da ters gidebilir. Aynı şekilde sizinle sorunu olan kişiler de kırıcı bir dille karşınıza çıkabilirler. Ee, bu dönemde duygusal ve fiziksel rahatlama e, yapmak ve e, olayları akışına bırakmak söz konusu davranışların üzerinde fazla durmamaya çalışmak en iyisi olacaktır. Akşama doğru Ay Neptün ile kavuşum yapıyor. Güçlü bir e, etkidir ancak kolay fark edilmez. E, çevrenizdeki kişilere karşı hassasiyet, hassasiyet artışı getirecektir. Birileriyle yakın olmak, hatta özdeşleşmek sorunları birlikte ele alıp incelemek isteği verir. E, bu hassasiyet başkaları tarafından kötü amaçlarla kullanılabilir. Bu paylaşma e, açıklığınızdan faydalanarak ağzınızdan laf almaya çalışanlar e, için iyi bir zamandır. Değişik e, fanteziler kurdurabilir. Hatta e, özel bir e, dünya hayal edip orada yaşamak, e, fark etmeden gerçeklerden kaçmak, rahatlama yollarına kapılmak da mümkündür. E, kuşkulara ve aldanmaya açık bir zaman olacaktır. Dalgınlıklara, küçük yanlışlıklara ve sakarlık tipi küçük kazalara sebep olabilir. Bu zamanda en iyisi sanatsal bir e, konuya ağırlık vererek bu kısa etkili e, etki süresini değerlendirmektir. Gece Ay Koç burcuna geçiş yapıyor. Güçlü ve kuvvetli duyguların da, e, damgasını vurduğu bir duygusal doğruga, doğrudanlık e, ve e, dürtüsellik e, evresine giriyorsunuz. Duygusal başlangıçlar, e, yeni bir başlangıç, belki de yeni alışkanlıklar, kalıplı, e, alışkanlık kalıplarının yerleşmesi iyi olacaktır. Çünkü uzun bir süre boyunca sizin için tonu belirleyecekler. Sonrasında Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için de cesaret ve inisiyatif verecektir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. Bu birine çıkma teklif etmek ve içgüdülerinize göre hareket etmek için doğru zaman olacaktır. Doğrudan ve iddialı olmanın uygun olduğu bir zamandır. E, otoriter veya kaba görünmeyeceksiniz.
Ancak dürtüselliğiniz ve samimiyetiniz için takdir edileceksiniz. Eğer e, utangaçsanız bu cinselliğinizle temasa geçmek ve tutkulu arzularınızı paylaşmak için de ideal bir zaman olacaktır. Artan karizma ve cinsel çekicilik sizi sosyal ortamlarda daha popüler kılacaktır. Ay Mars üçgen transiti kendinizi ve ailenizi savunmak için mükemmel bir zamandır. Ee, iyi liderlik nitelikleri ve olumlu bir tutum e, başkalarının desteğini kazanmanızı da kolaylaştıracaktır. E, coşkunuz bulaşıcı olacak. Bu nedenle grup projelerine başlamak için mükemmel bir zaman olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.